Evet arkadaşlar, bunun analiz, analizini yapmadım. Ay. Sonuçlarını şey yaptım işte. Şöyle genel olarak böyle gösterebilirim. Evet, benim o mükemmel güzel matematiğime geleceğiz şimdi. Çok güzel matematik yapıyorum. Ee, burada ne var yanlış olarak? Bakın bu yazımın yanlış sorusu var. Yani pek çoğa da atlamaz. Hani pek çok ayrı yazılıyor. Bir de oraya bitişik yazmışım yani. Kızım sen hayırdır yani. Bunun, burada ne yanlış bu arada? Ben onu da çözemedim de. Bir daha bakıyorum şöyle. Hala bulamadım. Ben de yazım yanlış derken kelime arıyorum. D'ymiş ya sorun. Aslında D daha bulması basit bir şey ama aklıma gelmedi yani. Neyse devam edelim. Bir de şu var, bu ne? Hmm. Paragraf sorusu. Bir tane daha olacaktı buralarda bir yerlerde. Ama nerede o hocamız acaba? Aha, burada. Bu da paragraf sorusu, bunu yanlış yapmışım. Yani bunu olabilir diyeceğim. Başka bir şey demeyeceğim. Paragraf zaten yani ne diyebilirim? Ee, sosyal. Sosyal iyi geldi bu arada. Ben daha kötü bir şeyler bekliyordum. Daha iğrenç netler bekliyordum. Bu... Ya ben bu soruya ilk önce B dedim. Sonra sildim, bakın gözüküyor. Bilmediğin şey işaretleme dedim. Keşke işaretleseydim ya. İçimde kaldı. Neyse. Bunlar var işte. Bu zaten direkt bilgi sorusuydu. O yüzden hiç yapmadım. Sadece şunlar olamaz diye düşündüm ama o ikisinden birini işaretlemedim işte. Bunu, bu benim yani <laughs> mallığım. Gerçekten hani. Aslında çok da mallığım değil ya. Ben direkt burada klimatolojik yazıyor ya. Bunu görünce atladım. İklim. Orman yangını bir iklim falan diye böyle düşünüyorum işte saçma sapan. Oysa ki şurada meteoroloji yazıyor. Onu görseydim kasırga derdim. Ama görmedim yani. Neyse devam edelim. Sonra başka ne var? Şöyle çok yakın tutuyormuşum kamerayı. Matematiğim kötü. Yani dokuz tane yanlışım var. dokuz yanlış ne? yirmi tane doğru, dokuz tane yanlışım var bakın. dokuz yanlış çok kötü yani. Yani <laughs> nasıl yapmışım bilmiyorum, anlamadım. Şu mantık sorusunu zaten bunu biraz sallamışım gibiydim yani. İyice sinir oldum soruya. Yapamadım yapamadım sonra salladım diye. Öyle bir soruydu yani. Neyse buralar böyle karışık birazcık. Bu, bu soruya hiç uğraşmadım. İlk önce okudum sonra anlamadım sonra dedim geç. Bunu aslında çok mantıklı mı yapmıştım? Bilmiyorum, bunu mantıklı bir şekilde mi çözdüm? <laughs> Bunlara hiç bakamadım. Yani hiç bakamadım gerçekten, bakın bomboşlar görüyorsunuz. Tertemiz mis gibi. E, çünkü baktım bunlar uzun. Hani geç dedim. Çünkü geometriyi ben daha kısa sürede çözebiliyorum. Ve az zamanım kalmıştı. Geometri çözsem daha iyi olurdu. Burada tabii ki bilmediğim konuyu işaretlemek deyince de ben yani. İşaretledim bunu. Ya bunu totem gibi bir şey. İlk önce bir bölü otuz dedim bakın. Ama sonra bir bölü yirmi işaretleyesim geldi öyle. Garip bir insanım. Şu paralel kenar mıydı bunlar? Dörtgen. Yeni işledim bunu. Yanlış yapmışım yani. Neden? Buna uğraştım yapamadım. Ee, buna hiç uğraşmadım. Son dakikaya kalmıştı. Bunda yamuğun bir formül gibi bir şeyleri vardı sanırım. Hani oradan yapacaktım herhalde. Bulamadım yani bunu. Sonra bu soruya yani yine mükemmel D H olduğum bir soru. Cevap iki, ben bir bölü üç yapmışım.
Aynen.
bir bölü üç ne ya? bir bölü üç yapmışım. O kadar alakasız ki bütün öncülleri yanlış yapmışım yani. Ama bunun şeymiş herhalde. Statik, statik, statik dengeli bir şeymiş. De daha bakmadım yani, bakacağım. Sonra bu da yanlış bu arada. Bu çakma cep anahtarında doğruydu. Ama sonra yanlışmış. iki bölü üç. Hmm. Ama yarıçap önemli miydi hiç hatırlamıyorum. Ben sadece basınç diye hatırlıyordum. Şu hani küre çekme şeyi var ya, böyle küreleri birbirine yapıştırıp basınçtan dolayı sonra çekiyorsun. Onu düşünmüştüm. Orada yarıçap önemli mi diye düşünmüştüm. Değil gibi gelmişti falan. Neyse. Sonra e, zaten bu, bu tarz kimya sorularını hiç yap, yapamıyorum. O yüzden biraz uğraşmışım ama yine de yapamamışım zaten. Bu ne? Ya bu işte bu bir şey yapıyorsun sonra bir tane sıvı çıkıyor falan, o değil miydi? Gaz çıkıyor pardon, sıvı ne? Sistematik adlandırması. Neyse geçelim ya. Evet. Kalıtım sorularını her zaman yanlış yapıyorum. Yani istisnasız bir şekilde her zaman yanlış yapıyorum bakın. Yani neden neden? Ben bunu çok basit bir şekilde düşünüp bir bölü sekiz yapmıştım ama bunun bir tane düşünme yolu var sanırım. Öyle düşünmem gerekiyor ama onu bilmiyorum, onu öğrenmem lazım. Bu genel olarak unutmuşum azotu. Böyle bu şekildeydi. Yani matematiğim kesinlikle artması gereken bir denemeydi. Sosyal güzel gelmişti. Ben de normalimdi yani benim. Türkçe'de iyi gelmişti. Bu kadar. Görüşmek üzere. Bye. Aa, bu arada bugün aslında çalışma videosu atacaktım. Ama şimdi bu videoyu attığım için çalışma videosunu büyük ihtimal yarın sabah falan atarım.